Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Clothing Store Simulator yani L C Waikiki <laughs> Simulator'ımızdayız. Şimdi oyunda bayağı bir ilerledim. Bilerek böyle video harici ilerliyorum size yeni şeyler gösterebilmek için. Bakın böyle ardarda arda yan yana şeyler dizdim. Bayağı bir kıyafetimiz de oldu. Hepsini de fullledim. Hatta şöyle depomu da göstereyim. Depoda da her şey var. Aa, ayakkabı yok. <laughs> Her şey var dedikten sonra şu ayakkabıdan sipariş vermem lazım. Yani böyle onun altına inmeden her şeyden sipariş veriyorum ki fazla fazla elimizde olsun diye. Ayakkabı siparişi verelim bu arada. Umarım sizler iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz abone olarak destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Abonelikleriniz ve beğenileriniz benim için önemli. Şöyle hemen sipariş verelim. Şundan yok özellikle. Bir de neyse hepsinden ekleyelim de bunlar bir gelsin. Bunu depo tarafına götüreceğim. Şimdi ayakkabılar için şöyle bir yer yaptım. Buralar falan gayet düzgün oldu. Bir şey keşfettim. Yani bilmiyorum doğru mu? Eğer şeyde beni doğrularsa sizlerle de paylaşmış olayım. Buraya hangi kıyafeti koyarsanız o daha çok satılıyor. Mesela şu kıyafeti yetiştiremiyordum hiçbir şekilde. Çünkü vitrinde vardı. Vitrindeki mankenin üstünden aldım, değiştirdim. Bu sefer az satılmaya başladı. Yani yapımcı böyle bir şey var gerçekten derse tebrik ediyorum. Yani çok mantıklı bir şey yapmış oluyorlar bence. Şimdi şöyle bir bunları koyalım. Bu şekilde yerleştirmek, dizmek daha kolay geldi bana. O yüzden kutuyla beraber yapıyorum. Bugün yirmi beşinci level olursak zaten şey yapacağım. Yeni bir işçi daha alacağım. O da bu depoyu düzenlemesi için. Depo çalışanı mıydı neydi adı, öyle bir şey. Böyle oturmaz umarım bunun gibi boş boş. <laughs> Şöyle hemen dükkanımızı açalım. Çabuk çabuk işlerimizi halletmeye başlayalım. İnsanlar gelsin. Şuraya reklam vereceğim. Reklam, reklam sanki şeyi çok arttırıyor bu arada. Buraya da dört günlük reklam vereceğim. Gelsinler. Şimdi diğer çalışan şeyi kontrol ediyor. Buradaki işleri. Burada eksik bir şey olursa hemen buradan yükleniyor. Kalkıyor. Bakalım şimdi birazdan yerinden kalkar zaten. Satış olduktan sonra. Ha bak kalktı mesela. <laughs> Hemen orada eksik ürünleri alıp tekrar buraya getiriyor ama çok uzun sürüyor tabii bu ve bayağı bir zaman kaybediyor. Yani bir tane mesela aldı şimdi. Bunu buraya götürecek. O arada eksiliyor yani bayağı bir şey. Ben de o yüzden her şeyden iki tane koymaya başladım. Yani beş buraya beş buraya koydum. En azından hani yetiştirebilir. Çünkü diğer türlü mümkün değil, yetişmiyor. Ha, müziğimiz vardı ya. Müzik açalım. Şöyle ya az da az da az az da olsa arkadan da olsa gelsin. Bu arada neler oldu, neler açtım onları da göstereyim size. Şöyle toptancıya girelim. Özel tasarımlardan bir tane daha tasarım yaptım. Onu da hani satışa koydum. Hatta üç tane daha açabiliyorum şu anda ama tasarım yapacak e, kafa kalmadı. E, bir tane yeni şey açılacak. Burada şapka var. İlk defa şapka satmaya başlayacağız. Mobilyada artık yeni bir şey yok zaten.
Çiçek böcek falan onlar var. Onlara da girmek istemedim açıkçası. E, ama benim asıl beklediğim şey tabii ki de reyon görevlisi değil, şu. Depo çalışanı. yirmi beşinci seviyede gelecekmiş. yirmi beşinci seviyede aynı zamanda bir tane daha reyon görevlisi gelecekmiş. İşte o çok mantıklı olacak. Yani iki tane reyon görevlisi bence gayet işimize yarar. Aslında bir tane daha kasa alsak, bir kasiyer daha. Oo, hakikaten ihtiyacımız var gibi artık bir kasiyere daha. Ne yapsam? Şunun yerini biraz mesela buralara kaydırıp bunları veya şuraya bir kasa mı koysak? Saçma mı olur? Şöyle. Bir kasa daha konulabilir. Şu an erken. Yani bir anda baktım çok çalışan yok. Şey, e, müşteri yok. Sonra yaparız onu. Toptancıdan hemen bakıyorum. Eksik neyimiz var diye. Şu anda eksik bir şey gözükmüyor. Şundan az kalmış. Bir sepete ekleyelim bundan. Diğerlerinin hepsi fazla fazla var gibi gözüküyor. Evet. Kendi özel tasarımımızdan var mı? Ondan da var. Neyse şunu bir göndersin. Bu bayağı satılıyor. Bak çünkü kadın üzerinde var. Bence kesin düşünmüşler onu. Yani mankenin üzerinde ne varsa o daha çok satılıyor. Şundan kalmamış. Abi sen getirene kadar ben hemen alayım. Yoksa insanlar bulamıyor ürünü. Bak mesela buradakiler bitmiş. Buradakine gelecekler. Çünkü bu adamın üzerinde o kot var. Yani kes, kesin düşünülmüş ya bu. Ve bence çok mantıklı olmuş. Aa bir dakika dur. Nerede? Neyse şöyle alalım. Zaten bundan lazım olacak. Buraya koymamız lazım. Evet. Diğerini de buraya koyayım. Ben de ona yardım etmek zorunda kalıyorum. Çünkü yetiştiremiyor. Kesin bir tane daha şey almamız lazım. yirmi beş olamadık. Level yirmi beş olmamız lazım. Bir an önce. Pantolon burada da var. O pantolondan her yere koydum. Çok satılıyor diye. Yeni ne açılacaktı? Erkek tişört, kadın şapka, gömlek, şort, kazak ve uf tişört. Bunların hepsine yer de bulmamız lazım. Artık mağazayı da genişletmemiz gerekecek gibi gözüküyor. Alan beş. Depo alanına hala bir gerek yok bence. Ama beşinci alanı açarsak nereye açacak acaba? Buraya mı açacak? Daha buralar var. Of of of. Yetişemeyeceğiz. Parayı bir şekilde kazanıyoruz ama level level'ı çok çabuk atlayamıyoruz. Fazla almışım. Şöyle hemen bir yine kontrol sağlayalım. Eksik bir şeyimiz var mı? Sonra yeni güne geçeceğiz. İnsanlar gidemedi yalnız. Hala bitmedi. O yüzden düşündüm hani bir tane daha kasiyer alsak şu şeyi hızlandırabilir mi? Satış olayını. Şundan bir tane daha kesin almam lazım ya. Eleman baksana tek tek gidiyor geliyor gidiyor geliyor.
Şuraları da düzenlemiyor bu arada. Bak. Bunların hepsini ben toplamak zorunda kalıyorum. Nerede? Bu burada. Tıt tıt. Tıt tıt tıt. Bu nerede acaba? Heh. Buraya koyduk. Yeşil pantolon. Şurada şort pardon. Hayda, bundan şuraya koyayım. <laughs> Bir tane de bundan var. Bunu da şuraya koyalım. Şimdi bütün günü yetiştiremiyor eleman. Gece olduğunda da her şey sıfırlanmıyor. Öyle bir sıkıntı var. Bu sefer de ben mesela günü yeniliyorum. O hala bunları taşımaya çalışıyor falan. Yetiştiremiyor yani. O yüzden kesinlikle bir çalışan daha lazım. Buraya da şey yaparız. Eklemeler yaparız. Şu anda her şeyin stoğu var gibi duruyor. Ben yeni güne geçeyim. O ilk defa müşteri, bu ürünü bulamayan müşteri olmamış. Yani ne zamandır ilk defa oluyor bu. Bu arada ben işte video harici de oynuyorum. Video harici de ilk defa oldu. altı oluyordu, dört oluyordu, sekiz oluyordu falan. Hiç sıfır olduğu olmamıştı. Yeni güne başlayalım. Bir an önce level yirmi beş olmak istiyorum çünkü. Hatta hemen ben açayım burayı. Şundan yok. Eleman getirecek mi bilmiyorum ama. Nerede? Göremiyorum. Ha şu. Şöyle en azından bir iki tane şuraya koyayım. İnsanlar hemen geldi. Sabahın köründe geliyorlar valla. Yetişmiyor. Tek tek bir oraya bir oraya derken yetişmiyor yani. Şuradan bakarak stok kontrolü yapalım. Aha, bundan kalmamış. Bu ne? Urban Chic. Kadın tight galiba o. Ondan alalım. Şu erkek pantolonundan alalım. Şeyden alalım. Sweatshirt'ten. Bir de yeşil şort. Bakalım unutacak mıyım? Şu ödemelerimizi yapalım. Şimdi. Kadın tight bu değil, bu muydu ya? Bundan bir ekleyelim, tamam. Evet bak depoda sıfır diyor. Sonra yeşil şort demiştik. Erkek sweat, sweatshirt ve şu. Tamam. Depoya bırak. Bunları mesela depoya bıraktığımda depodaki eleman direkt alıp yerleştirecek mi? Kafamda deli sorular. Hemen şöyle alıp yerleştirelim biz. Erkek pantolonu alayım şöyle. İnanılmaz gidiyor ya bu. Yetiştiremiyorum yani. Şunu da alalım. Böyle daha hızlı oluyor. Kesinlikle. Diğeri neydi? Kadın tight. Kadın tight şu.
Gün bitmek üzere neredeyse. yirmi beş olamadık hala. Hadi, hadi kızım. Bir an önce görevlileri almak istiyorum. Yeni çalışanlarımızı. Hadi hadi hadi. Ha bak bu bayağı alışveriş yapmış. yirmi beş olacağız. İnanıyorum. Ve olmadık. Ha, kişi başına artık şey getiriyor galiba. Bu ne abi yerde? Ha, bunu buraya koyalım. Mağazan yirmi beşinci seviyeye ulaştı diye bir başarım da kazandım. Ve hemen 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 şu çalışanları alalım. Reyon görevlisi işe al. Depo çalışanı işe al. Bakayım neredeler? Gel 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 gel. Evet. Bu hangisi acaba? Evet, diğeri buradan geliyor. Formalarımız nasıl? Bu bir dakika ya. Bunun kafasındaki ne abi? Ha, bu depo çalışanı. Vay, bereyle geliyor amcam. Oha, bu bitmiş yine. Ha, oturdu. Bir dakika. Hemen bir stok kontrolü yapmamız lazım tekrardan. Şimdi stok geldiği zaman ne yapacak onu merak ediyorum. Şundan aldık. O şey nerede? Bu niye yok? Peki. Yetiştirecekler herhalde. Şundan yokmuş. Geldi. Bakalım ne yapacak. Kalk ayağa. E. Heh. Bir an kalkmayacak sandım. Güzel. Depo çalışanımız işe yarıyor. E, o zaman bana iş kalmadı artık. <laughs> Siz oynarsınız kendi kendinize. Bu ne ya? Depo çalışanımız onları götürüyor. O zaman ben sürekli sipariş veririm. Diğerleri buraya getirsin. O oraya götürsün. Bana iş kalmaz. Şunları yerleştirelim. Vallahi bak on tane vardı. Onu da gitmiş. İki kişi bile yetişemiyorlar galiba. Değil mi? Bak bir tane kız var. Bir tane oğlan var. Tamam. Şimdi de artık yetişemiyorlarsa yapacak bir şey yok yani. Yeni şey açılacaktı. Toptancı yeni markalar. iki bin dört yüz istiyormuş. Bunu da açalım bence. Onun için yeni mobilya da almamız lazım. Oo, çok işimiz var. otuzda bu açılıyor. Şeyler ne zaman açılıyor? Yeni çalışanlar. otuzda bu açılıyor. otuzda buraya da açılıyor. Tamam. Güzel. Mağazayı büyütsek mi acaba? Mağazayı büyütüp yeni eşyaları koymamız lazım. Çünkü yer yok. Vallahi yetmeyecek yani. Baksana yetişemiyorlar. Yani bir şeyleri azaltmamız lazım ya. Rafları mafları bir şey bilmiyorum. Bir deneyeyim bakalım. Mağazayı da büyütelim. Oo, altıyı da açabiliyormuşuz. Depoya gerek yok şu anda hala. Bir yine başarım kazandık. Ha, şu arkası açıldı.
Şunu bir alayım şöyle. Burayı düzenlememiz de lazım tabii. Rengini. Mankenleri oraya koysam, şurayı kıyafetle doldursam nasıl olur? Mantıklı bence. Oraya şunu koyayım. Şunu koyayım. <laughs> Abla benim elimde gördüğü şeyi yetişmeye çalışıyor. Şu aynayı şöyle çevireceğiz. E, fena değil. Orada da bir yer yapmış olduk. Ama onun yeri çok kötü oldu ya, dur. Boya dükkanı. Zemin deseni. Bizim zemin deseni hangisiydi? Şu. Evet. Şöyle şuraları bir boyayabilir miyim? Bir saniye. Tamam. En azından burası düzgün gözüksün. Tamam. Şunu bir bırakalım. Ya şu müziği bir susturabilir miyiz ya Allah aşkına? Sürekli aynı şey çalıyor. Evet. Burası güzel oldu. Yeni şeyler alıp onları buraya eklememiz lazım. Artık şapka için de bir şey bulmamız gerekiyor. Çünkü şapka çıktı bir de başımıza. Oo, bunlar yeni gelmiş mesela. Silk Sensation. bir, iki, üç, dört, beş, altı. E, erkek için de bir şey vardı sanki. Ha, erkek tişört dediği bu. altı tane şey varmış. İyi, tamam. Bunları artık bir sonraki bölüme yetiştirmeye çalışacağım. Erkek sweatshirt'ten yine bak az kalmış. Bundan ekleyeyim hemen. <laughs> Şundan da ekleyelim. Bunları da eleman dizsin artık. O da onunla uğraşsın. Vallahi ben elimi sürmem bir şeye. Şunları yeni bunları ekleyeceğiz. Ama geri kalanını onlar yapabilirler. Onlar için ayrıca bir de kutu da almam gerekecek. Her yeni çıkan ürün için kutu da almanız gerekiyor. Çünkü burada kutusu olmazsa bu sefer yerleştirmez. Bak hemen kalktı. Yani buraya yerleştirmesi için o kutular şart. Şöyle en azından altmışlı kutulardan alırım artık. Oraya biriktiririz. Evet. Bir sonraki güne geçelim. Orada da videomuzu sonlandıralım. Hem de save etmiş oluruz. Artık sonrasında ne olur bilmiyorum. Bak bugün yedi kişi bulamamış ürün. Yetişemediler. Ha bak iki günlük şey bitti. Reklam vermemiz lazım. Şu şey ne zaman açılacak bilmiyorum ya. Buradan kargo ile göndermemiz lazım. Daha onu da sonraki güncellemede falan mı getirecekler bilmiyorum. Bakarız. Gitti oturdu yine değil mi? Bak işi gücü yok. Hemen oturdu. Çalış çalış. <laughs> Evet arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.